Yolcu kardeşlerim, çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kelimenin gerçek anlamıyla da mecazi anlamıyla da hizmete başladığı iki bin on dokuz yılından bu yana ülkemiz turizm sektörünün lokomotifi haline gelen Turistik Doğu Ekspresi'ni hep beraber uğurluyoruz. Bizim için önemli ve çok güzel bir gün. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli yolcularımız, kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli demiryolcu kardeşlerim, ilk seferine bin dokuz yüz kırk dokuz yılında başlayan Doğu Ekspresi hizmet verdiği her dönemde Türk kültür mirasının maddi ve manevi değerlerinin izinde dolaşmıştır. yetmiş beş yıldır Anadolu'nun kalbinde bir tren düdüğüyle başlayan demir raylarının ritmini bizlere duyurmuş, nice özlemlerin ardından kavuşmaların sıcaklığını yüreklerimize taşımıştır. Bu noktada Anadolu'nun kalbinde atan demir yolu ray-, rayların huzur ve huzur veren ritmini bir kez daha duymak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Turistik Doğu Ekspresi artık sadece bir tren yolculuğu değil. Aynı zamanda Anadolu'nun kadim kültürünü, doğal güzelliklerini ve zengin tarihini keşfetmek isteyenler için eşsiz bir deneyim sunan bir zaman yolculuğudur. Değerli misafirler, Doğu Ekspresi Ankara-Kars hattında yetmiş beş yıldır bin üç yüz altmış beş bin üç yüz altmış metrelik kilometrelik parkurunu ortalama yirmi altı saatte tamamlıyor. Dünyanın en güzel tren rotalarından biri olarak büyük ilgi gören Doğu Ekspresi'ne ilave olarak yirmi dokuz Mayıs iki bin on dokuz tarihinde yeni bir anlayışla Turistik Doğu Ekspresi'ni sefere başlattık. Şimdi çok daha konforlu bir şekilde Türkiye'mizin zengin kültürünü, doğal güzelliklerini ve tarihi mirasını dünyaya tanıtmanın en özel araçlarından biri olarak raylarda yol alıyor. Özellikle gençler, doğa tutkunları, fotoğraf çekmek isteyen gruplar başta olmak üzere her yaştan yolcuya yüksek kalitede farklı bir tatil imkanı sunuyor. iki bin on dokuz yılında ilk sefere konulduğundan bugüne kadar tam yetmiş bir bin yolcumuz seyahat etti.
Bugün başlayan yeni sezonunda da Ankara-Kars yönünde otuz, Kars-Ankara yönünde de yine otuz olmak üzere toplam altmış sefer gerçekleştireceğiz. Yaklaşık on bin beş yüz seyahat tutkununa bu vesileyle hizmet vermiş olacağız. Trenimiz Ankara-Kars yönünde Erzincan'da iki saat otuz dakika, Erzurum'da dört saat, Kars-Ankara yönünde ise İliç'te üç buçuk saat, Divriği'de iki buçuk saat ve Sivas'ta da üç saatlik duruşla eşsiz bir gezi ve manzara şöleni sunacak. Burada yeri gelmişken önemli bir hususu da özellikle hatırlatmak istiyorum. Erzurum iki bin yirmi beş yılında da Ekonomik İşbirliği Teşkilatı tarafından turizm başkenti olarak seçilmiştir. Yine Avrupa Spor Başkentleri ve Şehirleri Federasyonu tarafından da Avrupa Kış Sporları Başkenti seçildi. Erzurum'a iki bin yirmi beş yılında böylesine önemli iki etkinliğe başkentlik etmesi de ayrı ayrı yakıştı ve öz-, güzel bir tesadüf de oldu doğrusu. dört saatlik duruşla Erzurum'da mola verecek trenimizin de Erzurum'a ayrı bir hareket getireceğine ve trenle seyahat eden yolcularımızın Erzurum'da gerçekleşecek aktivitelerden bazılarına doğrudan katılabilme ayrıcalığını yak-, yakalayacaklarına da ben inanıyorum. Değerli misafirler, burada yeri gelmişken şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Malum Turistik Doğu Ekspresi'ne vatandaşlarımızın ilgisi çok fazla. Çok şükür bu da bizi mutlu ediyor, motive ediyor. Dolayısıyla bilet bulmakta güçlükler yaşayabiliyorlar ve bu durum özellikle Ankara'dan Kars istikametine yola çıkan trenlerimizde daha sık şekilde karşılaşıyoruz. Oysa aynı güzergah üzerinde Kars'tan Ankara istikametine yola çıkan dönüş trenlerimiz de aynı şekilde devam edecek. Ve talep biraz daha az olduğu için bu istikamette bilet temin etmek kısmen daha kolaydır. Bunu da özellikle sizlerin bilgilerine sunuyorum. Vatandaşlarımız Ankara'dan trenle yola çıkıp Kars'tan başka ulaşım modları ile dönebilecekleri gibi aynı işlemi önce Kars'a gidip oradan trenle Ankara'ya dönerek de gerçekleştirebileceklerdir.
Ayrıca vatandaşlarımızdan büyük ilgi gören Turistik Doğu Ekspresi'nden sonra yoğun talep üzerine Turistik Diyarbakır Ekspresi, Bölgesel Turistik Kars Erzurum Ekspresi, Ankara Tatvan Turistik Ekspresi gibi turizme hizmet sunan yeni rotaları da hayata geçirilerek alternatiflerimizi zenginleştirdik biliyorsunuz. Bunları sizlerin kullanımına sunduk. Hatta Turistik Diyarbakır Ekspresimizin Ankara-Diyarbakır yönüne ait seferlerinin bilet satışlarına da bugün saat on beş itibarıyla başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim. Bildiğiniz üzere Turistik Diyarbakır Ekspresi Time dergisi tarafından her yıl düzenli hazırlanan dünyanın en harika yerleri özel sayısında gezilecek en güzel yüz yer arasında yer almış bulunuyor. En az Turistik Doğu Ekspresi kadar dikkat çeken ve ilgi uyandıran bir ekspresimiz bu. Turistik Diyarbakır Ekspresi'ni iki bin yirmi beş yılında Ankara-Diyarbakır ve Diyarbakır-Ankara yönlerinde dörder sefer olmak üzere toplam sekiz sefer olarak planladık. Bu trenimiz de Ankara-Diyarbakır seferinde Malatya'da üç saat, Diyarbakır-Ankara seferinde ise Elazığ Yolçatı'da dört saat turizm amaçlı mola verecektir. Yine bölgesel turistik Kars-Erzurum Ekspresimizde on iki gidiş, on iki dönüş olmak üzere yirmi dört tren seferi, Turistik Tatvan Ekspresi'nde ise iki gidiş iki geliş olmak üzere toplam dört tren seferi gerçekleştireceğiz. Seyahat severler için sadece yurt içinde değil, yurt dışında da tren rotalarımızın bulunduğunu belirtmek isterim. Avrupa'ya ulaşımın en keyifli ve ekonomik yollarından biri olan İstanbul-Sofya Ekspresi ile Avrupa'ya konforlu bir yolculuk yapabiliyorsunuz. iki bin yirmi dört yılında da İstanbul-Sofya güzergahında otuz yedi bin yerli ve yabancı turist seyahat imkanı buldu. Değerli misafirler, turistik ekspreslerimiz aynı zamanda Türkiye'nin turizm haritasında yeni bir sayfa açmakta ve ülkemizin uluslararası tanıtımına önemli ölçüde katkı sağlamaktadır. Bu trenlerimiz dünyanın dört bir yanından gelen turistleri ülkemize çekerek, kültürel etkileşimi güçlendirerek hoşgörü doğum, tohumlarını da yeşertmektedir. Peki bunu nasıl başardık?
iki bin iki yılından bu yana demir yollarına gerekli yatırımları yapmasaydık, bugün turistik trenlerden, yenilikçi demir yollarından, tren kültüründen bahsetmek de elbette mümkün olmayacaktı. Hamdolsun Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde demir yollarında yepyeni bir dönem başlattık ve yeniden bir bahar havası oluşturduk. yirmi iki yıl içerisinde dokuz bin, on bin dokuz yüz kırk sekiz kilometre olan ağımızı on üç bin dokuz yüz on dokuz kilometreye çıkararak mevcut hatlarımızın büyük bölümünü elektrikli ve sinyalli hale getirdik. Ülkemizi hızlı trenle buluşturarak hızlı tren ağımızı iki bin iki yüz elli bir kilometreye yükselttik. Türkiye'yi Avrupa'nın altıncı, dünyanın sekizinci yüksek hızlı tren işletmecisi yaptık çok şükür. Hızlı tren hatları ile ülke genelinde açıldığı günden itibaren yaklaşık doksan üç milyon yolcuya hizmet verdik. Dile kolay doksan üç milyon insanımıza hizmet verdik. Demir yollarımız çağın gerektirdiği değişimi yakaladı ve dinamik bir yapıya kavuştu. Ve elbette durmuyoruz. iki bin yirmi sekiz yılına kadar demiryolu hat uzunluğumuzu on yedi bin iki yüz seksen yedi kilometreye, iki bin elli üç yılına kadar da yirmi sekiz bin beş yüz doksan kilometreye yükseltmeyi planlıyoruz. Sadece kırk sekiz saatte, sadece kırk sekiz saatte hızlı trenle yapılan rüya gibi bir yolculukla bütün Türkiye'ye ulaşacağımız bir vizyon çiziyor ve bunun için de gece gündüz çalışıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi noktalıyor. Yeni sezon seferlerine başlayan Turistik Doğu Ekspresi'nin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Tüm yolcularımıza keyifli ve unutulmaz seyahat diliyorum. Sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.